Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz makine mühendisi Sayın Saygın SELÇUK. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba. Evet, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Saygın SELÇUK, bin dokuz yüz seksen yedi İstanbul doğumluyum. Ee, gazeteci bir anne ve tüccar bir babanın çocuğuyum. İki kardeşiz. Ee, doğma büyüme İstanbul'dayım. Ondan dolayı hiç İstanbul'dan çıkma tecrübem olmadı. Ee, üniversiteyi de İstanbul Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği'nde okudum. Ee, bu dönemde, e, biraz daha böyle mühendislik formasyonumu biraz da işletme formasyonuyla birleştirebilmek amacıyla Boğaziçi Üniversitesi'nde ekonomi yüksek lisansı yaptım. Ee, sonrasında tabii biraz daha iş hayatına da, e, giriş yapmam gereken bir zamana ulaşmış olduk ve, e, bir Amerikan firmasında proje mühendisi olarak çalışmaya başladım. Yaklaşık altı yıl, e, Amerikan firmalarında, e, genellikle, e, proje mühendisliği, proje yöneticiliği üzerine çalıştıktan sonra kariyerimin yönünü biraz daha satış tarafına, masanın öbür tarafına taşıdım ve, e, kilit müşteri yöneticisi rolüyle yine çok uluslu bir firmanın, e, Türkiye organizasyonunda görev almaya başladım. üç yıl kadar da orada çalıştıktan sonra son iki yıldır, e, bir Alman firmasında Türkiye Satış Organizasyonu'nda, e, satış müdürü olarak görev yapıyorum. Bakalım önümüzdeki günlerde, yıllarda, e, hayat bizi nereye götürecek?
Evet. E, makine mühendisi olmaya nasıl karar verdiniz?
Açıkçası bu biraz, e, sanırım aileden de gelen bir şey. Her ne kadar benim babam, e, işletmeci, annem gazeteci olsa da e, ailemin geri kalanı neredeyse makine mühendisi <laughs> diyebilirim. Ondan dolayı birazcık, e, sanki yönlendirilmiş gibi oldum. E, dayılarım, keza yine eniştem, e, baba tarafımda, anne tarafımda da çok fazlasıyla makine mühendisi var. Hatta benim kuzenlerim de, e, daha sonrasında yaş grubum olarak yine mühendis olarak çıktık. O yüzden Türkiye'ye, e, ciddi anlamda mühendis kaynağı oluşturuyor ailemiz, onu söyleyebilirim. E, hep böyle bir mühendis olmak istiyordum zaten. E, makine mühendisliği de aslında birazcık daha benim böyle çocukluktan beri bir şeylerin içini açıp kurcalamak, sonrasında birleştirmek, tekrar onu çalışır hale getirmek hep böyle beni tatmin eden şeyler olmuştu. Bir şeyleri çalışır hale getirmek beni mutlu ediyordu. Ondan dolayı, e, biraz da işin ilmini öğrenmek istedim sanırım. E, İTÜ makine kısmeti oldu. Çok da mutluyum bu durumdan.
Evet. Peki mahin- makine mühendisleri hangi alanlarda görev yapabilirler?
Makine mühendisleri aslında e, çok farklı sektörlerde bulunabiliyor. Çünkü e, sadece fabrikalarda gördüğümüz makineler değil, kullandığımız telefondan belki e, yolda gördüğümüz e, bir aydınlatma e, gerecine kadar her şey aslında bir makine mühendisi tarafından tasarlanıyor veya üretiliyor. E, tüm bunların dışında aynı zamanda bunların ticari işletmesi ve e, satış satış sonrası hizmetlerinde de makine mühendisleri çok yoğun olarak çalışabiliyor. Bu anlamda e, ana e, iş kalemlerinden, ana iş kalemlerinden bir tanesi belki Türkiye'de özel olarak düşünecek olursak e, otomotiv sektörü, enerji sektörü, yine e, ben şu an mesela matbaa sektöründe çalışıyorum. Yine makine mühendisleri tarafından yoğun olarak kullanılan, e, çalıştırılan insan kaynağı kullanılan bir sektör. E, bunun dışında yine üretimin olduğu her noktada makine mühendisleri yoğun olarak görev almakta.
Evet. Bunlar tabii ki iş hayatınıza yönelik sorularımızdı. Ama biz biraz da gerek sosyal yaşantınız gerekse özel yaşantınızda neler yaptığınızı merak ediyoruz. Ee, hobileriniz neler?
Eee, şöyle aslında e, pek hobi den- denmez ama e, benim hayat e, rutinim içerisinde aynı iş hayatım gibi olan bazı rutinlerim var. E, bunlardan bir tanesi yüzme açıkçası. dört yaşımdan beri e, profesyonel amatör seviyelerde yüzmeyle uğraşıyorum. E, son birkaç yıldır da artık e, iş hayatıyla beraber tabii elit sporcu kariyerim bittiği için biraz daha master kategoride e, veteranlar olarak yüzmeye devam ediyoruz. Eee, yüzme benim için gerçekten bir kaçış noktası diyebilirim. Eee, hem ciddi takip edilmesi gereken antrenman programların antrenman programlarının ciddi takip edilmesi gereken bir rutin, bir iş gibi. Eee, ama aynı zamanda da bütün hayatın streslerinden, iş hayatının yorgunluğundan kurtulabileceğiniz bir ortam. Çünkü tek başınızasınız. Tamamen kendinizle eee, baş başa kalıp duygularınızı dinleyebileceğiniz, ne hissettiğinizi düşünebileceğiniz bir e, alan oluyor. Çıktığınız zaman da pamuk gibi oluyorsunuz. O yüzden <laughs> çok e, ben e, uzun zamandır zor da olsa devam ettirmeye çalıştığım bir hobim.
Evet. Peki e, yüzme sporu çok bireysel bir spor dalı değil mi?
Şöyle, e, bu aslında e, dışarıdan hep o şekilde gözüken bir durum. E, yüzme her ne kadar çok bireysel e, başarılar elde edilen bir spor olsa da e, takım halinde çalışılmadığı sürece e, o bireysel başarılara ulaşma şansınız olmuyor ne yazık ki. Ondan dolayı bir antrenmanı e, baştan sona tamamlayabilmek, yapabilmek e, bir takım işi. E, bundan dolayı da e, aslında her ne kadar yarışa siz tek başınıza girseniz de o yarış bir dakika sürüyor ama öncesindeki belki aylarca yaptığınız antrenman sizin takım arkadaşlarınızla beraber birbirinizi iterek, birbirinizi e, o antrenmanda motive ederek yaptığınız çalışmalar oluyor. Ondan dolayı e, bence çok yoğun bir takım çalışmasının olduğu spor.
Evet.
Peki e, yüzmenin dışında hayatınızda önemli yer edinmiş olan başka bir hobiniz daha var mı?
Şöyle, e, ben aslında <coughs> çok spor yoğun hayatı olan bir insanım. E, sportif hayatın içerisinde kalmayı seviyorum. Koşu, bisiklet gibi, triatlon gibi sporlarla da uğraşıyorum. E, ancak e, özellikle son zamanlarda, son birkaç senedir e, bir tanıdığımızın vesilesiyle de e, amatör bir tiyatro grubuna katıldım açıkçası. E, ve son beş senedir de yine e, farklı e, oyunları sergiliyoruz. Her yıl bir oyun olacak şekilde farklı sahnelerde oyun sergilemeye başladık. E, bu tabii çok farklı bir mecra. Yüzme sporuna göre her ne kadar e, yarışmalarda e, yüzme şansım olsa da e, bambaşka bir heyecan, tiyatro heyecanı. Sahneye çıktığınız zaman gerçekten e, bir anda bambaşka bir insan oluyorsunuz. Karşınızda yüzlerce kişi, onlara o duyguyu aktarmaya çalışıyorsunuz. E, bu benim daha önceden hiç tecrübe etmediğim bir şeydi. E, ama bir kere tecrübe edince de daha sonra bırakması çok zor olan bir şey. O yüzden e, son birkaç senedir, tabii pandemi sürecinde e, bu biraz sekteye uğradı ama inşallah önümüzdeki dönemde aşı da bulundu. Sonrasında devam ederiz diye tahmin ediyorum.
İnşallah, inşallah diyoruz. Sahne tozunu yuttunuz bir kere, değil mi?
E, yani <laughs> işte kendi e, çapımızda bir şeyler.
<laughs>
<laughs>
Peki bu konuda herhangi bir eğitim almayı düşünüyor musunuz ya da devam edecek misiniz?
Devam etmeyi kesinlikle istiyorum. Yani e, tabii buna uygun ortam, buna uygun mecralar olduğu sürece ben devam etmeyi istiyorum. E, eğitim konusu da e, açıkçası bu birazcık e, amatör noktadan profesyonel noktaya kaymakla alakalı. Hedefleri o yönde değiştirmekle alakalı bir durum. E, şu an e, tiyatroyu amatör götürmek beni çok tatmin ediyor. Ama eminim ki ileride e, biraz daha profesyonelleşmek e, ve daha katma değerli işler çıkartabilmek için illaki bir eğitim almam gerekecektir diye tahmin ediyorum ben de ama henüz bunun için çok e, olgunlaşmış bir noktada değil yani tiyatro konusu benim için.
Evet. Eee, peki sosyal yaşantınızda tiyatronun kattıkları neler? Aynı zamanda iş yaşantınızda da çünkü satış müdürlüğü yapıyorsunuz şu an.
Evet.
Çok eee, ciddi ulusal bir markanın bünyesinde. Neler kattı size?
Tiyatro insanın gerçekten kendi duygularını anlaması ve karşı tarafa bunu ge- geçirebilmesi açısından çok önemli. Bunun aslında gün, günlük hayatımızda sürekli olarak bunu yapıyoruz. O iletişim içerisinde bir duygu alışverişi içerisinde oluyoruz ama e, ne kadar bunun farkında oluyoruz? Ben kendi adıma şunu <laughs> söyleyebilirim. Ben farkında değilmişim tiyatroya başlayana kadar. E, hep insanlarla konuşurken, yakın arkadaşlarımla e, sohbet ederken e, Şey tepkisini alırdım. İşte insan ilişkilerimin, e, işte genelde insanların beni sevdiğine yönelik bir tepki alıyordum ama gerçekten o duyguyu aktarabilmek çok farklı bir şeymiş. E, bu satış tarafında da öyle, aslında e, iş hayatında da böyle, tiyatro sahnesinde de o şekilde. Çünkü siz bir şeyler anlattığınız zaman ağzınızdan çıkan sözler bunun sadece belki yüzde onu ama karşı tarafa aktarabildiğiniz duygu tamamen sizin jestleriniz, mimikleriniz, o anki heyecanınız, sesinizin tonu, inişi çıkışı, bunların hepsi etki ediyor gerçekten. Ee, bunun benim iş hayatıma şöyle bir etkisi oldu. Ee, aslında hem iş hayatıma hem sosyal hayatıma. Ee, birincisi ben karşı tarafı yeteri kadar dinlemediğimi fark ettim. Çünkü e, sadece ağızdan çıkan sözü dinleyebil-, dinlemek bu herkesin yaptığı bir şey ama gerçekten anlatılmak isteneni o duyguyu yakaladığınız zaman anlayabiliyorsunuz. İkincisi e, iş hayatında her ne kadar e, belli süre çalıştığımız e, iş arkadaşlarımızla ya da müşterilerimizle, iş ortaklarımızla artık arkadaş gibi olsak da yine de e, belli noktalarda e, karşı tarafı bir şeyleri doğru gösterebilmek ya da ikna edebilmek için e, o duyguyu doğru yansıtmak lazım. Veya vurguları doğru yapmak lazım, kelimeleri doğru seçmek lazım. Bu anlamda e, tiyatronun gerçekten benim iş hayatıma da çok etkisi oldu. E, nitekim tiyatroya başladıktan sonra aslında kariyerimde de bir hızlanma gerçekleşti. Onu e, dön-, geriye dönüp baktığımda e, gözlemleyebiliyorum.
Evet. Peki, e, buradan iş hayatına yeni atılacak olanlara e, ne gibi tavsiyelerde bulunmak istersiniz? Çünkü başarılı bir e, çizelge, başarılı bir grafik sergiliyorsunuz.
E, çok zor. E, çünkü <laughs> hani <laughs>
Hazırlıklı olsunlar. <laughs>
çok zor. E, şöyle ki e, aslında hepimiz, ben e, üniversiteden mezun olurken bütün arkadaşlarımızın e, ve benim de aynı şekilde e, belli hedefleri vardı. İşte otuz yaşına gelmeden önce yönetici olmak, e, iyi bir şirketin iyi bir pozisyonda görev almak, şu kadar maaş almak, e, şurada bir ev alabilmek, şöyle bir arabayla e, hayatımızı idame ettirebilmek gibi hedeflerimiz vardı. E, ben e, şu an her ne kadar istediğim hayatı yaşıyor olsam da aslında bunların tamamı, yani bu noktaya gelene kadar e, tam bir başarısızlık öyküsü diyebilirim. Çünkü planladığım ne varsa tamamen tersine gitti. <laughs> O yüzden aslında e, şunu yapın bunu yapın demekten ziyade e, hayatta her şey planladığınız gibi gitmiyor. O anlamda da e, belki Karşınıza çıkan zorluklara karşı esnek olabilmek ya da e, değişen ortam koşullarına, değişen iş hayatı koşullarına uyum sağlayabilmek, o esnekliği yaratabilmek bence onların elindeki en büyük koz olacaktır. O yüzden ben onu tavsiye edebilirim.
Biz de çok teşekkür ediyoruz katılımınız için ve bu kıymetli sohbet için.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet sevgili İşkolik izleyicileri, Saygın Selçuk konuğumuz oldu. Hoşça kalın.